Evet, bugünkü videomuz başlıktan da görmüş olduğunuz üzere 2023 MSÜ sonucum. Tabii ki de 2023 MSÜ'ye gireli bir yıl oldu. Ama benim o süreç zarfında bir YouTube kanalım olmadığı için ben onu o dönem paylaşmamıştım. Ben dedim ki bu dönem paylaşayım. Hem bunu paylaşırken de 2024 MSÜ hakkında neler bekliyorum, hem de 2023 MSÜ'm nasıldı, 2024 MSÜ'de ne kadar iyi bir şey yapacağımı ya da yapabilecek miyim onu görmek için böyle bir video paylaşmak istedim. Şimdi videoya geçmeden önce 2024 MSÜ, yani bence genel olarak MSÜ'lerin olduğu gibi sosyalde bir tık daha zor, fen ve matematiği TYT'ye göre biraz daha kolay olur. Türkçesi de biraz daha kolay olur. Yani TYT bazlı düşünürsek genel olarak daha kolay bir sınav olacak muhtemelen. Benim buradaki az sonra TYT ve MSÜ sıralamalarım ve netlerimi karşılaştırınca da zaten bunu anlayacaksınız. Çünkü ben geçen yıl MSÜ ile TYT arasında çok bir çalışma yapmadım. Yani ne bana ekstra katabilecek bir çalışma ne de beni eksiye götürecek bir çalışma yapmadım. Ondan dolayı da yani netlerin ne kadar artacağını, ne kadar çoğalacağını normal TYT'ye göre, sıralamanız ne geleceğini bu tahmine göre yapabilirsiniz diyorum. Eğer size daha MSÜ, TYT'nin çıkmış sorularını çözmediyseniz Çap'ın bu kitabını alarak son 10 yıl TYT, MSÜ çıkmış sorularını burada gösteriyor. Bu kitabı alarak siz de sınava hazırlanabilirsiniz. Kitabı da kitapişler.com'dan frkn5 indirim koduyla ekstra %5 indirimle alabilirsiniz diyerek şimdi ilk başta MSÜ sonucumu göstereceğim. Sonrasında da karşılaştırmalı şekilde ikisini göstereceğim. Hemen gösteriyorum, bir dakika. Evet, şu an MSÜ'yü görüyoruz. MSÜ'de gördüğünüz üzere bir adet boşum var sanırım. Evet, bir adet boşum var. 28 doğru 11 yanlışım varmış. Sosyalinde 12 doğru 6 yanlışım var. Matematiğinde 20 doğru 11 yanlış. Feninde de 16 doğru 4 yanlışım var. Türkçesi geçen yıl yaptığım Türkçe netlerine göre, yani ortalama bir bilgi sarmal denemesinde yaptığım netle aynı net yapmışım. Sosyale bir tık daha düşük. Yani ben sosyale ortalama 15 civarı yaptığım için sosyalde de beni zorlamıştı. Ve iki tane boş bırakmıştım. Ve sanırım bu boşlarım ikisi de felsefeydi diye hatırlıyorum. Ya da bir felsefe, bir tane coğrafya olabilir. Matematik şu anki netlerime göre hiç alakası yok neredeyse. Yani 20'ye 11 gayet kötü bir net oluyor. Ama bu yılki denemede, bu yılki MSÜ'de 30 üstü yapacağıma inanıyorum. Feni güzel, bana göre güzel. Yani şu an bu netlere ulaşamıyorum yani 16'ya 4. Çünkü MSÜ 2023 MSÜ gerçekten kolaydı.
Ve arkadaşlar MSÜ'de şöyle bir olay var. Burada sayısal, sözel, eşit ağırlık ve genel diye ayrılıyor. Sayısal dediği alan sizin matematik ve feni daha ağırlıklı şekilde hesapladıkları kısım. Sözelde Türkçe ve sosyal daha ağırlıklı. Bunun katsayı puanları vardı. Şu an tam bilmiyorum. İnternete yazarak araştırabilirsiniz. Eşit ağırlıkta matematik, Türkçe ve fen, sosyal. Bunlar fen sosyal aynı. Türkçe ile matematik daha ağırlıklıydı. Genelde de zaten görüyorsunuz. Sayısalım benim fenim biraz daha iyi olduğu için sayısalım 104.000 gelmiş. Sözelim 137.000 gelmiş. Eşit ağırlık 136.000. Genelimde 123.000 gelmiş. Şimdi bir de TYT ile karşılaştıracak olursak hemen şöyle yanına TYT'yi de açayım. Evet, TYT bu benim geçen yılki YKS sonucum bu arada. Hemen şuradan TYT bakın. Birinde 28 doğru. Diğerinde 22 doğru, 18 yanlış. Benim zaten geçen yılki TYT Türkçem bayağı kötü geçmişti. Onu çözerken gayet hissetmiştim. Sosyal bilimler. Bak buradaki sosyale bakın, bir de buradaki sosyale bakın. Yani sosyalin ne kadar zor olduğunu görmüş olursunuz. Matematikte normalde daha kolaydı MSÜ matematiği ama ben TYT matematikte biraz daha iyi yapmışım. Bakın feni 12'ye 8, 16'ya 4. Yani tam tersi yapmışım gibi yani. Sosyal fen tam ters dönmüş gibi olmuş. Bakın TYT sıralamam burada 274 bindeyim. Burada 104 bindeyim. Yani onun için TYT ile YKS, TYT ve MSÜ ile tam olarak sıralamanızı verir diye hiçbir türlü bir kesin bir şey yok. Onun için MSÜ'den gelen sonuç kesinlikle sizin moralinizi bozmasın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Size MSÜ sonucumu da göstermiş oldum. YKS sonucum da burada. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar. Sayonara.